Irak'ın kuzeyinde Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin memur maaşlarını geciktirmesi üzerine protesto gösterileri düzenleniyor. Göstericilerin bir binayı ateşe vermek istemesi üzerine çıkan çatışmada on beş kişi yaralandı. Irak'ın Süleymaniye kentindeki protestolarda yaşanan çatışmada on beş kişi yaralandı. Gösterilerin fitilini Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin memur maaşlarının geciktirmesi ateşlemişti. Büyüyen olaylarda açılan ateş sonucu iki kişi hayatını kaybetmişti. Protestocular bu kez Süleymaniye'deki Premegrun'da bölgesel yönetime ait binaya saldırarak ateşe vermek istedi. Bunun üzerine parti binasını koruyan güvenlik güçleriyle göstericiler arasında çatışma çıktı. Çatışmada on beş kişinin yaralandığı belirtildi. Resmi makamlar tarafından söz konusu saldırının bilançosu hakkında henüz bir açıklama yapılmadı. Başta Piremegrun olmak üzere Süleymaniye ve Halepçe vilayetinde gerginlik devam ediyor.